Merhabalar, Gönüllü Mutfak'tasınız. Bugün hep birlikte karnabahar kızartması yapacağız. Şimdi bu karnabahar kızartması için benim özel bir sosum var. Bunun için öncelikle bir tane yumurtayı şöyle kabımıza koyalım. Daha sonra burada 3 yemek kaşığı unum var. Daha sonrasında tuz, karabiber ve toz biberim var. Ve şöyle bir şişe soda kullanacağız. Sodamızı döküyoruz ve çok güzel bir sos hazırlayacağız ve bu sosa bana bana karnabaharımızı kızartacağız.
Evet.
Gördüğünüz gibi şöyle şu şekilde bir sosumuz oldu. Şimdi bu sosumuza karnabaharlarımızı alıp şöyle güzelce iyice bulayacağız ve daha sonrasında bunları buladığımız karnabaharları şöyle tabaklara alacağız.
Ve tabağa
Şimdi bir tane daha alalım ve bir tane daha karnabaharı şu şekilde. Bu arada bu karnabaharları haşladım ama çok fazla değil. Yani çok fazla haşlarsanız bu sefer doğru düzgün kızartamayabiliriz. Ve bu şekilde görüldüğü üzere karnabaharları soslarına bulayacağız ve birazdan bunları yağda kızartacağız.
Evet.
Özel sosumuza buladığımız karnabaharlarımızı şimdi kızdırdığımız sıvı yağda önlü arkalı olarak kızartacağız. Daha sonra bunu isterseniz sarımsaklı veya sarımsaksız yoğurt ile gene servis edebilirsiniz. Şimdi ön ve arka yüzünü iyice kızartmamız gerekiyor. Ve evet, karnabaharımız görüldüğü gibi çok güzel kızardı. Şimdi servis zamanı. Karnabaharlarımız kızardı. Sarımsaklı yoğurtla servis edebilirsiniz. Malzeme listesi açıklama kısmında var. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yapacaklara afiyet olsun.